Herkese selamlar dostlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Engin abiyle beraber maçlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk Salih'im.
Engin abiye karşı sürpriz bir kadroyla çıkıyorum. Bakalım Engin abinin kadro hoşuna gidecek mi? Bir bak bakalım abi kadroyu beğenecek mi?
Bunlar çok.
4-1-5 çıkıyor Engin abi. Ben de şey yaptım, full Milan kadrosu. Efsane Milan kadrosu. Evet bakalım Milan kadrosuyla maçımızı kazanabilecek miyiz? Bomba şutçular yok bu sefer. Engin abinin işi güzel. Bugün belki kazanır. Fernando Torres'in vuruşuyla başladık.
Aynen öyle.
Frank Rijkaard. Shevchenko'ya takıldık. Tekrar Rijkaard aldı topu. Frank Rijkaard. Rijkaard. Beckham'a doğru gönderdi. Geçmedi. Cafu aldı. Cafu.
Kapı şutlar vardır.
Pirlo'ya pas. Andrea Pirlo kaleyi bile bulmadı. Andrea Pirlo'nun şutu. Dışarıya gitti.
İlk defa Pirlo'nun bu kadar kötü bir şut çektiğini gördüm.
Gelişine vurdu Pirlo. Ronaldinho mu Cafu mu? Torres'te kaldı. Shevchenko'ya doğru gitmedi. Baresi. Beckham aldı topu, David Beckham gidiyor. David Beckham.
Çok büyük bir hata.
Çok büyük bir hata. Ronaldinho ile şöyle geçmiş olsun diyelim. Aha diyemedik. Schmeichel kurtardı. Schmeichel kurtardı.
Gol.
Ay.
Helal olsun be. Helal olsun be Schmeichel.
Beckham'la ters ayakla çekebilirdik de. Shevchenko gönderdiği yerden Nesta. Ronaldinho'yu gizli forvet oynatıyor bu arada forvet tarafında. Geçerse bizimdir. Geçmezse hiçbir zaman bizim olmamıştır. Schmeichel gönderdi ileriye. Kalede de sevmediğim kaleci var. Ama ne yapalım. Oyunda biraz kötü ama. Shevchenko geriye döndü Maldini'ye.
O pozisyon çok net bir şekilde kaçtı Salih'im.
Maldini. Costa Curta. Gaucho. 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 Korner. 12. dakikalarda Kauçuk Ronaldinho, bakalım bugün ne yapacak Kauçuk.
Ronaldinho. Evet.
David Beckham. Ters falsosu güzeldir David Beckham'ın. Beckham gönderdi, dışarıya gidiyor. Beckham kim? Oradan atmak kim?
Yani.
Aha Kauçuk Ronaldinho aldı. Kauçuk Ronaldinho. Kauçuk gitti. Costa Curta'ya çalım. Mükemmel bir gol.
Domuzcuk senin, adamım benim.
Hemen çıktı aldı topu. Uzun olmadı.
Gönderdi. Ronaldinho indirdi Mbappe'ye. Mbappe'nin pası Nesta'ya doğru. Nesta hata yapmadan çıkarsak iyi çıkarız. Cafu. Beckham'a doğru gönderdi. Beckham'ın pası Fernando Torres. Rijkaard. Rijkaard. Rijkaard kaybetmedi şimdi. Ronaldinho'nun önüne. Ronaldinho Gaucho.
En has adamın tabii. Seveceksin.
Yani Mbappe var ya, o omuz darbesiyle nasıl yıkıldı ben hayret ediyorum ha. Demek ki Mbappe çok cılız.
Yani fiziksel teması iyi değil diye biliyorum ben onun ama. Şimdi tekrar aldı Frank Rijkaard. Ortada Andrea pirlo. Andrea pirlo gitti. Andrea pirlo kaleye. Yumuşak bir şut oldu bu Schmeichel için. Cafu döndü geriye Cafu. Andrea pirlo vurdu. Kaleci Schmeichel, dönen top Cafu. Gönderdi bekletmeden. Bir kez daha dönen top. Mbappe ileri attı. Cruyff. Ronaldinho'dan şimdi Shevchenko'ya, aşağı taraf bomboş.
Değil mi? Aman kodum.
2-1.
Lionel Messi.
Messi Deana Bacavova attı 2-1. Torres'ten Rijkaard. Rijkaard'dan Shevchenko. Shevchenko'dan Torres. Tekrar Shevchenko. Görmek istedi Ronaldinho'yu. Aldı tekrar. Ronaldinho vuramadı. Dönen top tekrar Ronaldinho.
Lan ya
Bir gol daha geldi.
Vallahi mavi fili de buradan kodum muydu arkadan enseden çıkarttırırım he.
kaleci de çıkıp almıyor ya. Defansa şey yaptı.
Ronaldinho. Hem kaleciden hem defanstan büyük hata. Ronaldinho hat-trick. İşte bu yüzden Ronaldinho. Aldı topu Fernando Torres. Ronaldinho. Bir de asist mi gelecek Ronaldinho'dan? Andriy Shevchenko. Andriy Shevchenko 4-1.
Michael ne oldu sana?
Schmeichel uçamıyor. Peter Schmeichel gönderdi. Cruyff indirdi Ronaldinho'ya. Ronaldinho'nun pası şimdi Cristiano Ronaldo. Chris. Gördü tekrar Ronaldinho'yu. Ronaldinho. Ronaldinho girdi içeri. Maldini müdahale yaptı. Ronaldo'dan içeriye Messi'ye. Messi vurdu 4-2. Dediğim gibi Dida hiçbir topu tutamıyor.
Senin kafana köpekler işi.
Peter Schmeichel gönderdi yine ileriye. Ronaldinho indirdi Rafael Leao. Haaland. Haaland. Maldini'den dönen top Cafu. Attı ileriye Cafu. Bastoni şimdi. Ronaldinho. Aldı topu Cafu. Cafu. Cafu kendi başına gitti. Cafu. Şurası boş. Ama nasıl bir pas o? Cafu senden hiç böyle pas beklemezdim. Rafael Leao gönderdi Haaland. Ronaldinho Gaucho. Cafu yine müdahale yaptı. Leao. Inzaghi topu kazandı. Filippo Inzaghi'nin pası Rivaldo'ya. Gitmedi. Yine Bastoni. Yine Bastoni. Nesta. Ortada Inzaghi. Pirlo. Andrea Pirlo. Şimdi Ruud Gullit. Sıyrılamadı Ruud Gullit. Costa Curta aldı. Costa Curta. Elmalı Turta gönderdi. Tekrar Costa Curta. Ortayı gönderdi. Top geri döndü. Eto. Nesta'ya takıldık. Aldık topu şimdi Ruud Gullit. Costa Curta. İçeriye pas. Yine geçmedi. Gaucho Ronaldinho'nun müdahalesi ve Ruud Gullit. Son anda Schmeichel.
İki maçta da ev sahibi sensin.
Sen
Olur öyle şeyler. Fernando Torres'le başladık. Rijkaard, Shevchenko, Torres, Baresi'den sıyrılamadı Torres. Jude Bellingham, Ronaldinho. Dinho Dinho Ronaldinho gitti. Dinho Dinho Ronaldinho gitti. Ronaldinho şutunu çekti Donnarumma. Cafu aldı topu. Cafu. Bir pas şimdi David Beckham'a. Kaleci çıktı. David Beckham!
Surprise, mother...
David Beckham! Nesta bile dokunamadı topa.
Öyle sen ne yapıyorsun sen ya Schmeichel?
Kendi kendine mi çıktı? Ne oldu? David Beckham ters ayak. Nesta götünü döndü topa. Ama tutamadı. Fernando Torres. Aşırttı Fernando Torres. Şimdi David Beckham'a. David Beckham. Bir orta içeriye. Shevchenko vuramadı dönen top. Nedved. Pirlo sektirdi. Pirlo attı şimdi tekrar Rijkaard. Rijkaard'dan Ronaldinho'ya gitmedi. Andrea Pirlo. Andrea Pirlo. Kaleci çeldi. David Beckham attı 2-0.
Kurban olurum senin yarrağını yerim yarrağını.
Kauçuk Ronaldinho.
Yani sen
Kauçuk.
ben Milanlıyım, ben bırakamam Milan diyorsun.
Getirin numara niskilacı.
Ronaldinho Gaucho 3-0. Kunde.
Schmeichel'ın ayarları bozulmuş.
<laughs> Schmeichel'a hiz lazım. Pirlo aldı. Pirlo'dan Beckham'a. Oraya aşırtmadım. Allah kahretmesin ya. Oraya aşırtmadım. Tekrar anda Andrea Pirlo. Andrea Pirlo sıyrıldı. Andrea Pirlo vurdu. Schmeichel. Pirlo'dan ben gol yemem diyor. Herkesten yerim, Pirlo'dan yemem diyor. Tekrar Pirlo. Pirlo. Son anda Schmeichel. Dehşet bir şut daha geldi Pirlo'dan. Aşağı doğru bir pas. Cafu aldı. Cafu'dan David Beckham'a. Beckham'dan Torres'e. Torres. Şu uzun paslar geçmeyecek. Hala anlaşılmadı sanırım. Elmalı Turta. Gitmedi Elmalı Turta'nın pası. Lionel Messi. Messi. Nesta orada. Pirlo. Milanlar 4 golden sonrası sevmiyor galiba. Atmıyorlar. Okafor takıldı. Okafor'un pası. Şimdi Ronaldinho Gaucho. Kauçuk vurdurmadık. Top taca gitti. 75. dakikalar.
Eskiden ne güzel goller atardım. Ne falso vururdum. Ne fizik atardım.
Şimdi hiçbiri yok. Benim tanıdığım Ronaldinho bu değil. Shevchenko'dan Ronaldinho. Ronaldinho. Benim tanıdığım Ronaldinho bu. Kimse vuramadı kafayı. Pirlo'nun önünden geçti. Baresi. Haaland'la oynadı. Haaland'ın pası Messi'ye. 5-1.
Donnarumma son anda.
Sen dokunma oğlum. Sen topa dokunma Ricard.
Rijkaard'ın kafa vuruşu.
Sen itsin oğlum. Adam değilsin. Adam olsan o gol atan oha kaleci de
Abi Schmeichel <laughs> gelmiş. Ronaldinho gönderdi ortayı. Schmeichel kafa dışarıya gidiyor. Peter Schmeichel.
bir de gol atsaydı var ya.
Sen Alisson musun be kral? Ya da Mert Günok musun?
Eğer gol atsaydı de yedin Memati dayı.
Ya. Evet bakıyoruz Engin abinin taktiği bu sefer 4-1-5 çıkmış. Şu şöyle, şu şöyle, şu şöyle derken. O zaman ellerim işlemiyor benim de ondan. Mbappe ortaya gönderdi. Shevchenko dışarıya attı Shevchenko. Şöyle göndersek ortayı nasıl gider acaba? Pirlo gönderdi. Bir yumruk Schmeichel'dan. İçeriye doğru indirdik. Costa Curta. Nesta'ya doğru çok kötü bir pas Costa Curta'dan. Şimdi topu alan Cafu. Cafu sert şutları vardır. Cafu son anda Bastoni. Gönderdi ileri Dida. İlk yarı top havadayken bitmesi lazım. Bitmedi. Şimdi Kauçuk Ronaldinho gördü Shevchenko'yu. Shevchenko. Shevchenko.
Gol yeseydik buradan Konami yetkililerine çok büyük bir ithamda bulunacaktım. Onlara çok ağır hakaretler edecektim. Japonlar çok iyidir yani.
Kim bu? De Arabaca bu. Arabaca.
Onu diyecektim. Sonra Burama burama çok sotun çek. <laughs> Hadi bakalım.
Evet, maç devam ediyor bu güzel espriden sonra. Damda Erik.
Yani
Diyoruz ki biz de Damda Erik, Fatma Girik diyoruz. Filippo Inzaghi gönderdi. Ronaldinho Gaucho girdi. Ronaldinho Gaucho.
Recep ne yapıyorsun?
Costa Curta. Frank. Gördü David Beckham'ı. Bir ortada ondan, bir kafada Inzaghi'den kaleci. Rivaldo. Geçmiş olsun Rivaldo 2-0. Evet, telefon ısındı benim. Nanayt olmaya başladı. Zico. Kaç golü var acaba Zico'nun?
saymak lazım.
Messi gönderdi. Seyid olan Seedorf. Seed olan Seedorf gidiyor.
Ya
Seedorf. Seedorf. Seed olan. Yükselen şutu var ya. Kesin.
evet, orada bir taraftar kafasına darbeyi aldı. Hastaneye kaldırıldı.
Inzaghi'nin göğsünden seken top Costa Curta. Cafu aldı. Kesin bunda da yükselen şut var. Son anda müdahale. Inzaghi yerdeki topa kafa atmaya çalışıyor. Senin Hugo Almeida mısın be? Ve Milan kadrosu gücünü bir kez daha belli etmiş oldu. Engin abi geldiği için çok teşekkür ederiz. Abi eklemek istediğin bir şey var mı?
Ederim. Turnuvadaki rakiplerime şunu söylemek istiyorum. Ya herro ya merro. Oğlum bitirmikiliden korkun. Bitirmikili bu kupayı alacak diyorum.
İnşallah hamına da mamına da diyoruz.
Evet.
Sizleri seviyorum krallar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımıza görüşmek üzere. Bay bay.